01'in bu Adana'da çekilen 01'in setini izleyeceğiz.
Size çok efsane bir video hazırlamak için şu an neredeyim?
01'in seti.
Tahmin edin.
Tahmin ediyorum 01 seti.
Arkamdaki kapının arkasında ne var? Arkadaşlar bugün
Bu videoyu bir de Mr. Beast'in videosundan sonra izle.
01 5. sezon, yani 01'in yeni sezonunun kamera arkası görüntülerini çekmeye geldik.
Yağmur sesi geliyor lan arkadan.
Ve bu bölümde, bugün çekilecek olan bölümde ben de oyuncu olarak görev alıyorum. Bu gördüğünüz yer hapishane. Şimdi başta size 01 setinin ve 01 ekibinin kurmuş olduğu hapishaneyi gezdireyim. Daha sonrasında bölümler nasıl çekiliyor, oyuncular nasıl oynuyor teker teker anlatacağım. Oyuncularla çok önemli röportajlarımız var. Diziye dair merak edilen şeyleri bizzat birinci ağızdan
Ya bu zaten bir dönemin çok izlenen bir dizisiydi. Yani ben de Adanalıyım yani. Benim de çoğu arkadaşım oynadı yani. Ben oynamadım da oynadılar yani arkadaşlarım.
Savaş abiden öğreneceğiz, yönetmenimizden öğreneceğiz. Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Arkadaşlar burası gerçek bir hapishane değil. Burası 01 dizi ekibinin, 01 kast ekibinin kurmuş olduğu bir hapishane. Bu hapishaneyi kendileri bu bölümleri çekebilmek için teker teker elleriyle yapmışlar. Yani şu demirlerden bu duvarlara kadar hepsini kendileri yapmışlar.
Kendileri dikmişler ha.
Eskitmelerine kadar her şeyi kendileri düzenliyorlar. Eğer sesim yankılıysa kusura bakmayın. Mesela duvarları göstereyim. Duvarlar ekip tarafından eskitilmiş. Normalde gerçek eskimiş duvar değil ama kendileri yapmışlar. Böyle her şeyi hazırlamışlar.
Gerçekçi olmuş.
Şöyle bir tane koğuş gezdireyim size. Gel.
Oo, hapishane hoş.
Bir cezaevinin koğuşu nasılsa aynı şekilde dizayn edilmiş ve yapılmış. Burada sahneler çekiliyor.
Öyle miymiş cezaevi ya? İnşallah girmeyiz biz de.
01 severlere özel bir video olduğu için bu cezaevinde ne sahnelerin gelip geçtiğini gözleri yaşlı bir şekilde izliyorlardı. Ve bu görüntüleri izlerken aslında o insanların gerçek hayatta nasıl insanlar
Bak seni pis ederim ha.
olduklarını bilmedikleri için bence çok önemli bir video ve biz buraya girdiğimiz için Delimine ekibi olarak kendimizi gerçekten çok mutlu hissediyoruz ve çok şanslı hissediyoruz.
Doğru.
Buradan da şunu söylemek istiyorum. Gerçek hayatta, gerçek manada kader mahkumu olan, cezaevinde şu anda hayatını sürdüren insanlara Allah'tan sabır diliyorum, ailelerine sabır diliyorum. Videomuzu çekmeye devam edelim. Gel.
Haydi bakalım.
Hocam merhaba.
Merhaba kardeşim.
Hemen şöyle kameraya sizi tanıtalım. 01 dizimizin yönetmeni.
Yönetmeniyim.
Hoş geldiniz.
Aynen.
İsminizi öğrenebilir miyiz hocam?
Kadri Beran Taşkın.
Hocam zaten seni hani bölümlerden biliyoruz, sen de şey yapıyordun.
Eyvallah.
Bugün nasıl sahneler var?
Oynuyorum evet.
Neler çekeceksiniz? Önemli bir sahne var mı? Birkaç spoiler verir misin bize?
Avukat rolüyle oynuyordu bu da.
Seyircilerimize özgü.
Yani bir saat önce gelseydiniz çok güzel bir aksiyon çektik burada, böyle bıçaklamalı falan.
Harbi mi? Bu saatten sonra yok mu?
Ama bir tane daha yapacağız. Bir tane daha yapacağız bugün, bir tane daha var.
Hocam beni bıçaklayın.
Bakalım.
Harbi mi?
Bakalım aynen.
Oo tamam, burada ölürüm zaten, ondan sonra devamı gelir.
Oynatmasak da bıçaklarız istiyorsan.
<laughs> Eyvallah abi, çok sağ olasın.
Oynatmasak da bıçaklarız.
Şöyle ufaktan içeriği göstermek istiyorum çünkü.
Gel abi aynen.
Burası reji değil mi hocam?
Yani burası monitör çekim yaptığımız yere göre değişiyor ama şu an aynen monitörümüz burada, teknik ekip burada.
Gel. Şimdi burası bir plato olduğu için bugün burası işte bir reji ekibi oluyorsa yarın burası bir koğuşu canlandırabiliyor. Şurada ekranlar var, göstereyim. Yönetmenimiz buraya oturuyor. Buradan direktifleri veriyor. Oyuncular sahneleri ne varsa onu oynuyorlar. Burada mesela bum var, ağzıma doğru <laughs> şu anda yaklaştı. Sizi tanıyalım.
Ben Yücel, ben ışık şefiyim.
Işık şefisiniz, hoş geldiniz. İşte böyle yardımlaşmalı bir çekim ortamı var burada şu anda.
Işık şefi.
Kolay gelsin. Şurada işte ses ekibi, artık oyuncuların yaka mikrofonlarının seslerinin her şeyi burada ayarlanılıyor. Bayağı kalabalık bir ekip var, heyecanlıyım. Bugün çok önemli sahneler ve çok önemli spoilerları size vereceğiz. Bakalım benim sahnem nasıl olacak. Devam ediyoruz.
Ali abi, Abdüller Delimine sayfasını yönetiyor.
Ha, Savaş.
Ve çok güzel videolar çekiyorlar. Bugün de biz de çalışacaklar.
Abi şimdiden kolay gelsin diyoruz.
Eyvallah kardeşim. Bunu zaten çıkartacağız birazdan.
Hazırlandı kıyafetini giydi. Öyle mi?
Evet, kana bulanabiliriz.
Hadi bakalım neler yaşanacak.
Bu arkadaş kim?
O da bizim kanalımızın her şeyi.
Bak.
Delimine kanalının bütün prodüksiyonu, post prodüksiyonu ne varsa her şeyi o yapıyor.
Ben de kameramanıyım. Öyle mi? Evet. Harikasın abi.
Öz kardeş ya.
Biz de seni tanıyalım o zaman.
Çok teşekkür. Şimdilik aldım. Merhaba, ben Ali.
Ali Yılmaz.
01'in görüntü yönetmeniyim. Arkadaş da yönetmeni.
Merhabalar.
Merhaba. Kanka senin şu montu bizim arkadaşa gidiyorsa.
Bunu mu? Tabii ki. Bedel böyle ödenir işte.
Ya işte öyle. Barter usulü.
Mont gitti.
Aynen şunu sana vereyim.
Dur bunu da giyebilirsin. Ben sahneye gireceğim.
Kanka gel.
Yok, sahneye gireceğim.
Gel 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 gel. Kardeş buraya vereceğiz.
Ceketimi veriyorum. Bak dizide çıkacak bu. Arkadaşlar şu an Yasir abimin ceketi ünlü oluyor.
Evet.
Burada bir tane Robocop var.
Eyvallah. Merhabalar.
Steadicam. Bunun üzerine taktıkları kamerayla hareketli bir şekilde.
Kamerası da burada.
Taksana abi.
Hemen takalım.
Gel abi gidelim. Hadi bakalım.
Şimdi bizim kullandığımız kameralarla bu kameraların alakası yok. Dizi çekilirken çok daha büyük ekipmanlar kullanılıyor.
Arkadaşlar kanalına hoş geldin.
Kaç kilo?
Aynen. Bu 30-35 kilo.
Arkadaşlar kanalına hoş geldiniz.
O yüzden sporcu bir abiyi seçmişler.
30 kilo kamera mı olur be?
Ağır kilo taşıdığı için. Kolay gelsin şimdiden.
Adamın gelir gelmez montunu aldı.
Al kanka. Senin miydi?
Bitti mi? Aynen.
Tam başka bir tane verdim.
Abi lütfen bunu kullanın ya.
Şey olmadı ya. Sende durduğu gibi durmadı onda.
Ha. Ha tamam.
Bu daha iyi aynen.
O zaman ben oynayayım.
Oynatak mı sen de?
O zaman ben oynayayım.
Yerleşiyoruz.
Hazırsak kayıt.
Ve hep birlikte başladı.
3, 2, 1, oyun!
Canlı canlı bölüm izliyoruz. Yes on the ball.
Tamam, o çocuklara sadece gerekli uyarı yapalım. Fazla hızlı yürüyor selam verdikten sonra. Bir ona dikkat edelim sadece. Hadi bir tane daha alalım.
Haydi buyurun.
Şimdi sahne çekildikten sonra bütün ekip buraya toplandı ve video izlenildi, playback yapıldı, kritik yaptılar. Sonradan tekrar bir tane daha alıyorlar. Mesela neye dikkat ettiler biliyor musun? İçeride yürüyen mahkumlar çok hızlı yürüyormuş. Bir yere yetişirmiş gibi. Sanki orada esir, hani mahkum değillermiş de bir yere gidiyorlarmış gibi o yürüme hızına dikkat ettiler. Bu kadar ufak detaylara dikkat ediyorlar ki gerçekten böyle orada yaşanılmış gibi size yansıyabilsin diye öyle söyleyeyim.
Vallahi süper.
Hazırsak kayıt lütfen. 3, 2, 1, Oyun! Kestik, laf atladık. Belki hastaneye ihtiyaç olur.
Onu mu?
Bozmadan hemen tekrar alalım mı? Hemen, hemen.
Evet.
Hazırsak kayıt lütfen.
Aksın! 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 2, 1, B kamera board.
2, 1, oyun! Kestik arkadaşlar.
Oh.
Koğuştan dedik. Gardiyanları koğuştan çek. Koridordan çek olacaktı.
Evet.
Sadece bir yürüme sahnesi. Orada atlanılan laflardan, yürüyüşten bilmem neden tekrar tekrar çekiliyor.
Adam 50 kere çekti o bölümü.
Gerçekten dizi ortamı, dizi seti böyle çok hani meşakkatliymiş. Şimdi çok ani bir şekilde bir tane mahkum lazım oldu. Yani oynayacak bir figüran lazım oldu. Ortamda da en uygun, eşkali bozuk insan da Yasir abim olduğu için onu alıp bir anda sahneye koydular. Bir anda adam 01'de oyuncu olarak kadroya katıldı.
<laughs>
Çok zor bir rolüm var arkadaşlar. Gülmemek için kendimi zor tutuyorum. Her şey sanat için. Hadi bakalım.
Kesmeden al.
Tamam sarsın diye diyorum.
Ben de oynadım. Bir saniye gözüktüm şu an.
Güzel güzel. Aynen. Sahnedir, geçmiş olsun.
Aa, sahneyi bitirdiler.
Arkadaşlar 11. bölüm sahne.
Göbeğim çıkmış ya. Baştan mı çeksek?
<laughs>
Arkadaşlar şu anda 01'de oynadım. Dizinin adı 01 olduğu için 01 saniye bana da yer verdiler. Teşekkür ediyorum hepsine.
Onlar var.
<laughs> Abdü gülme oradan. Yasir abi üzerini değiştirme bak tekrar sahne varmış.
Aynen gene varsın.
Aa, aynı yere mi geçiyor?
Gel şimdi üstün üşümesin diye giyin kanka ama gene varsın. Bir yere kaybolma.
Hemen oyuncu tribine girdi ya.
Sağ ol abi.
Ben anlamadım bundan bir şey. Provalar çok uzun sürüyor çünkü bütün oyuncular profesyonel oyuncu olmadığı için çok fazla oyuncuya, figürana ihtiyaç olduğu için yönetmenimiz teker teker onlara neler yapması gerektiklerini falan söylüyor.
Aynen.
Yaklaşık 2,5 saattir, 2 saattir falan da bu koridorda geçen bir sahne var. Onu çekmeye çalışıyorlar. Bir gardiyan bıçaklanıyor falan. Şöyle spoiler vereyim ufak size. Vallahi çok başka şeyler olacak. Olaylar büyük söyleyeyim.
3, 2, 1, prova buyurun.
Mevzu derin.
Gelmeyeceksin diyordum. Hoş geldin. Sen Necati Koç'la değil misin? Geçemezsin. Boş boş konuşma. Ne diyorsun sen kardeşim?
Adamı bıçakladılar. Gerçek vuruyorlarmış gibi duruyorlar.
15 saniyede izlediğimiz görüntü için saatlerdir çalışılıyor. Onu göstermeye çalışıyorum size. Burası işin mutfağı olduğu için asıl görülmesi gereken kısım
<laughs> 0-1 kardeş.
burası. O yüzden gerçekten bunu çekebildiğimiz için, size gösterebildiğimiz için çok mutluyum. Ya henüz burası prova. Daha sonrasında çekim yapılacak. Çekimde sanat çalışacak, işte kan detayları giriyor, makyaj detayları giriyor işin içine. Vallahi ben bile çok heyecanlandım. Abi geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.
Nasıl geçti?
Güzel, süper, harika.
Bayağı aksiyonlu geçmiş.
Güzel bıçaklandım.
Süper, harika geçti.
Öldün mü?
Onu dizide izlerseniz daha <laughs> heyecanlı olur.
Bir şeyler olmuş belli. Bir aksiyon yaşanmış.
Aynen. Teşekkür ederim.
Set arası verildi şu anda. Yemek yemeye gidiyoruz.
Sağ ol.
Buyurun. Öğle arası oldu. Elime de kan bulaştı biraz. Gardiyanın kanı. Sağ ol.
Aç kapıyı gardiyan.
Savaş abiler, Buraklar, Cengolar falan herkes orada. Onlarla beraber yemek yiyeceğiz. Orada hepsinin diziyle alakalı görüşlerini alacağız. Bize birkaç tane önemli bilgi söyleyecekler. Devam edelim. Abi kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Ne yemek var bugün sette?
Kıymalı bezelye, yoğurtlu makarna, çorba, salata.
Oh, oh, oh daha ne olsun. Setin şöyle bir güzel yanı var. Başrolden figüranına kadar herkes aynı tabaktan, aynı yemekten yiyor. O açıdan çok güzel. Dur ben yardım edeyim biraz.
Savaş.
Bu sezon bizi dizide neler bekliyor, neler yaşanacak? Önceki sezonlardan ayıran, bu sezonu izlememizi gerektirecek neler var? Bize anlat, takipçilerimiz de duysun. Çünkü heyecanla bekliyorlar.
Yani seyircimiz zaten biliyor.
Savaş çok değişti zaten.
Her zaman
Şu anki tipi aynı tip değil.
üstüne koyarak bir şeyleri geliştirerek yapmayı hedefleyen bir ekibiz. Bu sezonda öyle oldu. Hem kast anlamında çok kalabalığız. Hem hikaye biraz seyircinin alışık olmuşluğunun dışında gelecek. Güzel olacak ya.
Set ortamında Cengo'yu yakaladık. Hoş geldin kardeşim kanalımıza. Senin gerçekte ismin ne abi?
Cengiz Han.
Cengiz Han.
Cengiz Han.
Cengo'yu oynuyorsun, kendini oynuyorsun yani. Şimdi gerçek hayatta da dizideki gibi biri misin?
Aynen kendim oynuyorum.
Yani böyle gergin bir arkadaş mısın, nasıl birisin?
Yok.
Çünkü gerçek hayattaki seni merak ediyor herkes.
Cana yakın bir insanım yani.
Mesela benim bir dakika.
Cana yakın bir insanım yani. <laughs>
<laughs> Savaş abi göster. <laughs> Oradan gülüyor. Şimdi benim favori karakterlerimden birisin dizide. Siz ikiniz işte Burak'la sen.
Baş tacı. Baş tacı.
Ben merak ediyorum normal hayatta nasıl bir adamsınız yani?
Cana yakın bir insanım. Yani kimseyi kırmayı sevmiyorum yani. Taş yerinde ağırdır her zaman yani. Biz büyüklerimizden böyle gördük.
Eyvallah. Sokakta bayağı ünlü bir adam oldun. Gezerken tanıyorlar mı? Nasıl?
Tanıyorlar tabii ya.
Tanıyorlar tabii ya.
Seviyorlar seni.
Hemen gel abicim bir resim çekilelim. O Cengo Cengo işte şudur budur falan gelelim.
Abi dizinin yüzü ya adamlar.
Buyurun. Tamam diyoruz yani. Herkes yani hoşgörülü karşılıyor. Yani kimseyi kırmıyor. Kimseyi üzmüyor.
<laughs> Kırmıyor, üzmüyor.
Adamsın ya.
Böyle yani.
Gördüğünüz gibi hani normal hayatta da hani dizideki karakterlerinden çok farklı insanlar değiller. Hani böyle samimi, cana yakın insanlar.
Tabii canım.
Ekibini bulalım. Ekibin nerede ya? Gel reis gel. Teşekkür ederim bizimle muhabbet ettiğin için.
Rica ederim.
Şimdi bu setin yoğunluğunun arasında bize vakit ayırıyorlar.
Oğlum Biloja'nın şimdiki hali var ya. Benim kadar kilo almış çocuk ya.
Bizimle sohbet ediyorlar. Bilal hoş geldin baba.
Baş tacısın abi, hoş bulduk abi.
Ne var ne yok?
Çok şükür vallahi abi, ben sen nasılsın?
Şimdi herkese şey soruyoruz. Gerçek hayatla dizideki karakterin arasında fark var mı yoksa öyle bir adam mısın?
Doğal abi, aynı yani. Değişen bir şey yok yani.
Yani şimdi 01'i zaten insanlara bağlayan doğal olması. Herkesin böyle olduğu gibi diziye yansıtması.
Aynen. Aynen. Normalde de konuşma şeklim öyle yani abi, anladın mı?
Hani dizide değiştirmiyoruz. Normalde de böylesin.
Yok abi, aynen.
Yok abi, bizde de aynı abi.
Şimdi Cengo'da da öyle. Kardeş hoş geldiniz dedi. <laughs> Tamam dedim abi, orijinal yani karakterler.
Sen...
Teşekkür ederim katıldığın için.
Aynen abi. Sağ olasın abi, varlığın yeter.
Yeni sezonla ilgili bir şeyler söyle o zaman takipçilerimize.
Bekleyin, bomba gibi geliyor harbi orijin bir 01 izleyeceksiniz.
Hadi bakalım.
Hepinizi seviyorum.
Teşekkür ederim.
Orijin bir 01 izleyiz.
Şimdi böyle fabrika gibi bir yerde geziyoruz. Siz anlamıyor olabilirsiniz. Burası 01 yapımın film stüdyoları.
Aynen.
Kendine ait olan film stüdyoları.
Aynen. Parayı bulduğumuz parayı işimize yatırıyoruz. Yani ekip olarak bizden sonra gelecek nesiller de bizimle birlikte çalışan gençler de Allah etmesin bizim başımıza bir şey gelse kardeşlerimiz işi devam ettirebilsin.
Bu organizasyondan, 01 film stüdyolarından kaç kişi ekmek yiyor?
Sağ olun.
Yani ben içeride gördüğüm bir 150 kişi var. Ama hani görmediğimiz kısımda varsa
Tabii. Şimdi yaklaşık bu sezon figürasyonu, kamera arkası, oyuncusu hepsi dahil olduğunda herhalde 600 kişi varız. Belki de daha fazladır.
600 kişi.
Şu an farazi konuşuyorum. Geçen sezon 580'in üzerindeydik.
Ya bu bildiğim bir bacasız fabrika
Hı.
Tabii.
yani. Sürekli çalışanlar buradan işte
Aynen öyle.
Tabii.
evine ekmek götüren insanlar var.
Daimi hayatını.
Daimi çalışanlar da var. Sürekli gelip giden ekstracılar da var o açıdan.
Gündeliğin dışında. Tabii. Tabii şöyle düşün. Bizden herhalde daimi 60-70 kişi buradan hayatını geçindiriyor.
Hı hı.
Bunların ailelerini de hesaba kattığında büyük bir...
Yani tabii aileler de var. Mesela biz bugün şeyciyiz. Biz bugün ekstracıyız. Allah yakaladıkça, boşluk buldukça tanıdığımız, merak ettiğimiz, simasını çok sevdiğimiz insanlarla muhabbet ediyoruz.
<laughs>
Sağ ol abi.
Eyvallah. Set sizin baba. Kafanıza göre gezin.
Eyvallah abi. Arkadaşlar şu anda benim de oynayacağım sahneler çekilmeye başlandı. Böyle ufak ufak kuruluyor. Şu anda içeride bir cezaevinde mahkumlar ve onların ziyaretçilerinin bulunduğu bir sahne çekiliyor. Böyle ufak bir kesit size göstereceğiz. Tabii ki tüm halini size gösteremeyeceğiz. Dizi yayınlandığında izleyebileceksiniz. Şimdi ufak ufak başlıyor. Ben de geçiyorum içeriye.
Harbi mi diyorsun abi? Adam bıçaklıyor valla.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 01'in 5. sezon çekimleri için bugün Adana'daydık. Bizim çekimlerimiz bitti. Umarım bizim olduğumuz bölümlerde güzel bir şekilde yayına geçer. 01 severlere de merak ettiklerini burada göstermeye çalıştık. Yani bu diziyi
01'in biteli zaten bayağı oldu da. Sahne arkasını yani perde arkasını insanlar çok merak ediyordu. O yüzden izledik bu videoyu. Umarım hoşunuza gitmiştir yani. Güzel. Ben çok etkilendim zaten. <laughs> Görmüşsünüzdür. Din din dirin din din.